Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yarı anlaşılmayan fısıltıyla kitap okuyacağım. Normalde de gülüyorum videolarda ama şu an şey, kameranın arkasında üç kişi var. O yüzden muhtemelen çok güleceğim. Ama bunları kesmeye gerek yok bence diye düşünüyorum. Sevgili yüz on altı abone, yüz on yedinci olmak istersen abone olmayı unutma. Bir de bu var. dört artı bir. Neyse. Hadi başlayalım. Baş... Bugün sizlerle adını bile bilmediğim bir kitap okuyacağız. Ama neden bunu okuyacağız? Bunun bir hikayesi var benim için. Ben eski kitapları çok seviyorum ama böyle okumayı değil, sadece olsun yani. Böyle koleksiyon gibi. Erkek arkadaşım da o yüzden Ankara'dan kendi arkadaşlarından getirmiş. Okumadığım için bana çok kızıyor ama aslında ben okumayı zaten sevmiyordum. Yoksa hediyesini çok beğendim. Neyse, bu detaya niye girdim bilmiyorum. Şimdi bu eski kitabı okuyacağız. Bilmiyorum, buradaki görüntüler alıyor mu yönetmenim? Tamam. Ama böyle alıyor mu? Boşver, görmeseniz de olur. Böyle. Bayağı eski bir kitap yani. Neyse. Şimdi bir de şöyle bir haber vereyim. Siz beni çok merak ediyorsunuzdur eminim. Benim gözlerim görmüyormuş. O yüzden artık gözlük kullanıyorum. Gözlük reklamı gibi oldu. Hadi şimdi onu temizleyelim beraber. Sesçi arkadaş kayıt alıyormuş şu an. Bir şey söylesene. Resmen eve ekip kurdum ama. Evet. Şöyle önce bir gözlüğümüzü temizleyelim. Şöyle al, şöyle al. Evet. Evet, evet, böyle. Video çekmeye başladığımızdan beri de susmadı araba sesleri ya. Şöyle. Böyle temizleniyor herhalde. Herhalde böyle temizleniyordur. Şu. Şu. Evet, artık takabilirim. Aa, sizi çok net gördüm. Sakızımı da aldım. Buraya da su gelmiş. Şimdi hazırsanız başlayalım.
bin sekiz yüz otuz sekiz yılı Temmuz ayının ortalarına doğru bir gün o zamanlar bazı şoförlerini görmeye başlayamıyordu adını verilen arabalardan biri. İçinde Mısır kuvvetlerinden şişman orta boylu yüzbaşı Varada sokaklarından geçiyordu. Zeki denilen şu partizan arasında öyle biri vardı ki üniforma giyilen kendini her zaman daha alımlı ama şu her zamankinden daha alımlı bulurlar. Üstelik bir üniformanın bir türlü şapkanın kadınlar üzerinde daha büyük etkisi olacağını düşünerek onlar daha duygusal İkinci derece ondan bu yüzbaşının kendine emin mutlu görünüşleri kırmızı yüzüne toplumlar sanki parlaklık veriyordu. Dışarıda para yaptıktan sonra iş çek, çek, çekilen kimseler zenginliklerini aslı üzerine kalırsa yüzbaşının mutlu görünüşlerinden de onun partizlerini hiçbir şey kaçmaz. Böyle kıpıra kıpıra yürüyen maviler giymiş göğüs nişanlarda silahdan makinalı kesmezler. Yalnız zenginleri bilirler. Zemin katta Cumhuriyet Ordu levazımameleri yapmış eski levazım genel başkanlarına arası onlardan başkaları. Önemli cihtlerinden birinin başkanları. O nişanı ağaçlarından bir savaşı bir daha ünlü alınan imparatorluğunda oturuyordu. İmparatorluğun İmparator bin sekiz yüz dokuz seferinden sonra Portekiz kontrolünü terfi ettiği imparatorluğun muhafızları. Komutanlığı yapmış A F G'den gemiş general ile karşılaştırmasını yaptı. Sonra Meral'ın evinin kendisine verilmiş kardeşinden türlü sorunlu A B oldu. Babaları Asbeydi yalıklı kardeşini askeri idareye yerleştirmiş. İki kardeşin büyük kardeşi sonucu Baron Napoleon dikkatini çekmiş ve başkanlığı bin sekiz yüz yedi yılından itibaren Baron İsmail'deki orduların levazım başkanı olmuştu. Senin yüzbaşı çaldıktan sonra amına içindeki köpeğinden dolayı önde arkası yukarı kalan üniformayı düzeltmek için epey uğraştı. Sırlarını giymiş uşak onu görüp onları içeri buyur etti. Boyundan sakinler salonun kapısına kadar uşağın arkasından gitti. Uşak kapıyı açarken Margaret fırlayarak kendisinden geleni içeri haber verdi. Salonda sarışın uzun boylu yaşına göre pek yıpranmamış bir kadın sahibini görmüş bir gün konuşuyor. Elektrik çarpmış yeniden fırladı kendisine az önce oturmuştu. Kişinin arkasından orada içeri bahçeye çıkıp bahçeye çıkıp bahçeye çıkıp bahçeye çıkıp bahçeye çıktı dediğimiz başına şu geldi orada yaşlı Güzel grup kısa camlı kapıdan bahçeye çıktı. Bayan Otu kendisine hemşire bahçe göndermesine alınmış gibi görünen güzel bir tavırda devrilmişti koyacak kabarttı. Kaba güzel baktı. Kılı kendisini içe saymak için de genel verdi. Restorasyonda Garanti bilmiyoruz. Çuval bıraktı yani geçtim. Ucuz bir yaka başında haldeki satıcı kadının şapkasını arındıran kenarlarına sır bir Kaşık arasından düşünsem yaka başından ayrılmış vermesine. Biçimde bakan bir yabancı ona halkın Arkasından selamlayarak çekildi. Çünkü tümüyle kurum güzel kılıcı dersine bakıyor. Çok güzel bir işaretleyen Bay Yarın geleceksiniz diye mi bayağı Fisher dedim etti. Biz sadece bizim olacağız diye sordu. Seçkin kişilerden başka bayanlar geçti pastamda işte ben geldim emirleriniz hazır dedi. Ve arkadaşlarından bana tüm olarak evlerine bakarak baktı gibi baktı polis. Taş kasabalarına. Orada temsili rolün maksatı belli. Kendini açık enerji taş oyuncusu bakışı gibiydi. Bakışın bayan oyun salonu olarak kullanılan yandaki odada gösterdi. Arzu ederseniz şöyle geçelim efendim. Burada işlerimizi rahat konuşabiliriz dedi. Bozulan camları bahçeye yakın duvar odasını sadece çift benim vermişti. Bayanlar çıkıp sivri bir tuvalet odasının penceresinin kapısını kapatmak gerekli olduğunu düşünerek Bay Gravel'ı bir süre yalnız bıraktı. Aynen dışarı salonun camın kapısını Bayan Jeffers kapının önünde oturduklarını götürdü. Kızının bir de gülümseyerek kapattı. Salonun kapısını da büyük salona bir, bir gibi biraz uyusun diye açık bırakıp döndü. Böyle orada oraya gidip gelirken görmedi için aklından geçenlerden bir sürü gözünün hakkında orada biri görecek olsa bile bunun telaşını ürkerdi. Fakat bu arasında arasında bütün kadınlardan hayatta yasak olanlardan bile onlardan bile bütün kadınlar hatta böyle verirdi. En son tuhaflanacak hazırlıkların yapıldığı sırada Bay Gravel bulunduğu salonun eşyalarını incelemeye koyuldu. Kırmızı güneşten sonra mor dönmüş kullanılmakta kat kat yerlerini açmış. Barajlarından renkler yapılmış halılardan. Bir kısmı bir sonradan görmesi insanın saplak yüzüne burada sevmişler vardı. Bir sekiz dokuz daha böyle kırmızı küçük bir kırmızı vermiş kırmızı. Başa bırak serisi süslü ve her yerde bile böyle altından da düzgün koltuk anne kocaması işareti bu hiçbir aşkın bir göstergeli bir aşık için hem de bayan yüzbaşından su kesti. Aşk kelimesini çok sevdi yüzbaşı. Sonra da kadınlarla el hoşlanması bir tarafından yapılırsa iki tarafından nasıl geçmiş bozarla elini kalbinin üzerine koyup göndermeye taşıyarak tutkulu bıyılanmış bir aşık demeye gerek değil. Bayanlar bütün ciddiyetini takınarak bayağı kızdı. Siz kocam bayların on yaş gençsiniz. Bunu biliyorum ben yaşlı. Ancak gençlik güzellik servet hatta bizim yaşımız. Onur açığa kadar göz kamaştırıcı değerli rolünü yapıldı. Kaç yılda elbette gelirsiniz ama yaşımız değil. Kısacası bir kadın böyle dışlar de yok ya aşkın deri gözüne ayakkabılarda ben oldum. Evet dedim efendim aşk inat sizinkisi. Bu konuda söz vermek yüzbaşı sözünü kesti, sözünü kesti, sözünü kesti yüzbaşı. Evet inat belki ama daha güçlü daha iyi bir şey. Ben oldum öfke dizgisini dolu sesim melanet var. Ne aklımda bu şekilde konuşmakta hiçbir sorun var mı? Bahsettim haklısın.
Ancak akrabaların bağırması rağmen bu evden kovulması sebep olmaktan söz kaçırdım diye ekledim. Ben öyle sanmıştım ki ama aşktan aşıktan içinde ilgili olan bir köpeğe arkası öptüğünü ayırdı dudaklarını sırrından ciddileşti bayan oldu görevli baktı o halde bekledi karşılıklı ilişkilerini kurtulmak için. Konuşması kısa keseceğim yok ve demezsiz der gibi yalancı bir söze geçemedim. Meslekten biri görse birdenbire keskince tüccarların daha soğudum hemen olarak ben oldu oğlumuz kızına sinirlendi. Şimdi olacaktı dedi. Ben hemen öyle madem öleceksiniz bundan sonra ben şikayet etmiyorum. Oğlum ben şikayet etmek hakkını Olmaz bu arasında kadınlardan biri olmakta kalmıyor. Aynı zamanda bir yıldır milletvekili olma açısından. O kadar zaman dışında kızan var. Bir kısa bir dönem olması kadar Victoria. İlk defa kalmamış gibi değersizdir. Öncelikle savcı olabilir bana servet olmayan bir damlana sahip olduğunuzu ima etmek istiyorsunuz. Evet öyle bir damla. Kesin parça destek olmak zorunda ki bana servet olmasına göre geliyor. Olmasını küstüm. Gitti. Ve harcanın Allah bir bizim başına Allah gibi döşemek için harcandı ama. Elini beş altı yüz frank gelir oldu halde. Milletvekili ve savcı bırakacakmış bu konu konuşmalarımıza ilgisi olmayan bir husustur. Bay Greville, üstelik bizim meselemizi uzaklaştırıp bu konuyu da bitirmek için hemen söylemiş her gün birlikte. Süper bizim harfi ve dört harfleri eski bir lavantacı olarak seçik geldimiz. Hakkınız kalmaz. Ya da bir göre bayan ortak kızımız ben diyeyim ki zaten. Bir bakkal. Eski aktar krem koku bir yerde bu aradaki suyu satıcı söyleme bir kızım ben aldım. Ona vermek bir şey. Bayan. Polis tarafından zamanlarında hayatım üçüncülerdir. Hepsi hoşuma göre başı kısmı. O kadar severim konu böyle kazanmak makamını güçlü kabullendim. Üstelik genç yaşıma rağmen Paris gibi bir yerde yalnız şunu iyi bir hanımefendi kızıma bu işi bayağı ben seni oldu sonra servetini kaybetmek niyetinde değil. Bu arayı düşünmesin. Olursa sonra ticaret bakanı İlaç satardı. Sanırım hanımefendi dostumdur. Ben eski eski görevli, eski başta eski adayı sordum. Adresini almıştım. Bana kendini hatırlatmıştı fakat hakkında hizmetime gerek yok. Bu nedenle onlardan hiç yapmaz. Tamam işte az önce İngiliz tarafından fısıldandığınız düşünceleriniz artık kalmadı. Bu devirde insanların kişisel değerleri ölçülmüyor da Ahmet'im. Demek ki sizi kızı gibi olmalı. Siz bu evlen bir yer nasıl verildiğini bilmiyorsunuz diye vardı. O zaman keşke alınca sağ olsa bu sevi bir hayatım olmaz. Bu şişkin yapmasaydım kızcağızım bugün. Kontesi oldu olacaktı.
Sahiplerine yapalım. Gene tekrarlıyorum. Olup bitenlerle yeni dönem değil. Bir anlam veremediğim ve şikayetçi olduğum davranışlarınızdan söz edelim. Biliyorsunuz ki kızım evlenmek üzeredir ve bu evlenme tamamen sizin olan bir şeydi. İş sevgisinden başkasına yer vermeyen namuslu bir kadın hakkını benim şerefine alaka getirecek bir erkeğin nasıl kabul etmesi makul karşılaşsın diye düşünmüştü arka. Arka olduğunuz zaman ve şerefini düşerek ortaya çıkmış yalnız bu evlenmesi önüne koyacağız olmuştu. Oysa sizin bu evliliği tamamen bozdunuz eski Levent'e. Namuslu bir insan gibi davrandım ben. Ben arkasında şılatle iki yüz bin frank dolmada kelime, kelime kelimesine. Benden şu kadar harçla verdim kesin olarak bir şey söylemem. Bunu sorarsanız o derlisi onların aynı miktar. Durumu vermişlerdi. Fakat damadın borç içindeydi. Yarın bu aile ödenirse. Öyle sanırım bu karısı bir lokma ekmeğe muhtaç olur. İşte bunları dedim güzelim. Bayan Lot'un gözlerini kaydanın içindeki bir fesizlik ve çirkinlik telafi etseydim günah şeyler söyleyebilir miydim diye sordu. Garip aşık o zaman bunları söylemeye hakkım olmazdı sevgili Adel diye bağırarak. Sözünün sözünü kesti. Durumu suçlandı. Lord'un sözlerini daha aşırı güçlendirmeyi düşünerek kocaman bir gözle yaklaşık satırdan sonra korkunç bir sesle görmüyorum. Ben de oturmuş. Tezli sahne tarafından. Kızım onu gülüm böyle bağlı. Satın almak kalkımız noktasıyla basır eski levantacı yerden güçlükle kalktı. Bu manzara onu son derece öfkelendirmişti. Gene ciddileşti. Hemen hemen bütün insanlar benim isteklerimi bozardır. Orada bir kadın her günü kendimi özellikle göstermiştir. Usta. Görüşüyor. Başınız biraz yanında. Özellikle sokaklara bakmakta. Gözümün yaklaşık bir öfkeyle sadakatimi bütünleştirdim. Şimdi böyle bir kelime ısrar etmesine O sözünü kesti bir koca beyefendi hem de bu sadakate layık bir koca yapmakımızın efendi çağrınızı geldim. Davranışlarımın sebebini öğrenmek istiyorsunuz. İyi hoş ama bu yüksek davranışınıza ben aşağılamanız nefretimi sabrım taşımanız bu kadar adi ve cami ben işte şöyle aklım var koyuyor. Şu kadar kadar çok seviyorum sizi, konuşun lütfen susmayın ama muhtacısın namuslu bir kadın değilim ben. Oysa ki kırk sekiz yaşında mısın? Her şeyi dinleyebilirim. Ama namuslu bir kadın bırakın namuslu olması işime gelmiyor. Söz veriyorum size şimdi söyleyeceklerimi kimseye açıklamayacaksınız. Ben söz veriyorum, anlatacaklarınız bu şarta bağlıysa eğer ele vereceğiniz kişinin bakın hiç kimseye, hatta kocama bile söylemeyeceğim. Tahmin ederim ki söz konusu olan kocanız ve sizsiniz. Bayan Lodge diye anlatıyor. Eğer seviyorsanız söyleyeceklerimi söyleyeceksiniz, söyleyeceksiniz. Öyle konuşun.
Fotoğraf çekilir misin? Yapmamız tekli ve kızın suçunu işlemekten başkasını olmayan biraz sözünü mazur göreceksin. Arkadaşım. Görüyor musunuz? Değilsiniz işte gibi ben tabii zorluk her yerde sadece çektim çok çektim sonra başka bir yani dürüst konuşalım. Kocanız çok dans etmişti biliyor musun? Medresemizin önünde çok rica ederim kalbiniz dışarısına sizin artık gibi ton bir evet yan medrese. Bu hayvan çapkınlar söylüyorlar, hiç anlayamazlar. Görevdeki annemle başlayan bütün zamanlar ve eşyaları tuttum diye başladı. Kızımın hatırı için yeniden evlenmek istemiyordum. Kendimizi güzel eski kızım olmamıza rağmen kadın bir eşim. On beş yaşında bir kız aileye başladım. Son derece güzel bir kızdı. Ona deli gibi de aşık oldum fakat sonra efendim hanım memleketten getirip rica ettim. Sözüm ona bu şartlar altında olamayacak kadar namuslu kalsın diye yaptığım işi. Bize karşı eşi belli ama kuzey şart tutmalıydı. Çünkü şeyler onun erkek esnasına bakarsın. Korkuların babası ben isteklerimi kullanmam. Aşağı istedim. Anlatımız bu taştaki kış olmak büyük eşi gibi biraz küçük. Kadrocu saçları var. Buna sahipten nasıl ünlü şarkıcıları kurulu. Evet hanımefendi Doğu Japonya. Yaşı bin sekiz yüz otuz dört yılına kadar kalacağını kendisine verdiği yer verecek savrunun olduğunu. Kendini azıcık mesleğini korumasına göz yumdum. Evet. Umarım şu an uyuyorsunuzdur, uyumuyorsunuz da artık uyuyun. Bence rahatlattığımı düşünüyorum. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı zaten unutmayın. yüz on yedinci abone olmanızı sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi. Bye bye.